Çıkartma hilesini göstereceğim. Kayıtta mıyız? Aynen kayıtta. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar ağlamak üzereyim. Şu anda dokuzda sekiz. Ya bir tanesinde kaldı ya. Vallahi alacaktım ya. Neyse sıkıntı yok. iki bir sıfırdan iki bir yaptık. Çok iyiydik. Neyse sıkıntı yok arkadaşlar. Şimdi ilk baş buradan bunu kodu geri gel geliyoruz. Sonra böyle bir şey yapıyoruz. Böyle böyle. Sonra elmas böyle free yapıyoruz. Pardon. Şuradaki şeyi kapatırım. Free yapıyoruz. Sonra böyle, ha, bu değil pardon. Sonra şunu yapıyoruz. Böyle üç kere yapıyoruz. Tamamdır. Sonra buradan çıkmıyoruz. Böyle Clash <clears throat> Clash Games. Bu Supercell'in e, ekiplerindenmiş. Ha, pardon, Clash yazdım ben. Clash. Pardon. Çok özür dilerim. Clash Games. Evet arkadaşlar böyle şöyle şimdi kutularımızı açmaya başlayalım. Elmas çıkacaktır. Şöyle açmaya başlıyoruz. Ya başladık. Şu anda kadar hiç elmas vermedi. Bakın elmas verdi arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bakın yine elmas verdi. Yani arkadaşlar işe yarıyor bu taktik. Kanıtlı zaten. Karakter geliyor iki tane. Jackie çıktı. Bir de Bibi çıktı arkadaşlar. Sıkıntıya sokmuyoruz. Bunlar bizim için çocuk oyuncağı. Evet. Yani <clears throat> böyle şöyle bin seksen üç kaç tane? on altı tane karakterimiz oldu. Jackie ile Bibi çıktı. on sekiz elmas verdi. Ama hayatımda ilk defa bir büyük kutudan iki tane karakter çıkarttık. Ama bana e, efsane vermesini istiyorum. Neyse. Yani arkadaşlar gördüğünüz kanıtlı bir video. Şöyle şuradan da bir tane büyük kutu açalım. Evet. Efsane varını uzattım mı bari?
Bakın evet hala bin seksen üç. Yani arkadaşlar gör şöyle ya benim bu hesabım gitti ya, banlandı. Çok güzeldi ya Leon. Evet arkadaşlar böyleydi taktiğimiz. Zaten ben bu taktikle yapa yapa ana hesabıma yetmiş iki tane taş çıkardım. Yani arkadaşlar hem karakter çıkartılıyor hem de elmas. Yani bir işe bakın. Çaktırmayın. Şöyle yani bin seksen üç oran, hem oranımız hem de iki tane karakter çıktı. Şimdi diyeceksiniz karakter çıktı neden sevinmiyorsun? Bu ikisi de benim ana hesabımda olduğu için. Ama eğer benim ana hesabımda Frank yok. Başka Pam yok. Tara yok. Max yok. Spark yok. Crow var. Leon yok. Sandy yok. yirmi altı tane karakterim var. Yani on tane karakter daha fazla. Neyse arkadaşlar. Videomuz buraya kadar da kanalıma abone olup like etmeyi unutmayın. Dediğim gibi elmas hilesi hem kanıtlı, sonra yorumlara hayır bana olmadı bilmem ne bilmem ne diye yazmanızı istemiyorum. Zaten kutuları böyle beş tane falan kutu biriktirin. Zaten elmas çıkacak. Sonra <clears throat> sonra size çıkmadı da bana nasıl çıktı o zaman? Yani. Evet arkadaşlar videomuz buraya kadar. Kanalıma abone olup like etmeyi unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere. Bay bay. Hadi.